Olumsuz hava koşulları nedeniyle geçtiğimiz hafta bazı bölgelerde tarımsal ürünlerde don olayı yaşandı. Yani ürünler hasar gördü. Ancak bu noktada hasar gören ürün çeşitleriyle ilgili değil de piyasada tüm sebze meyve çeşitlerinde bir fiyat artışı yaşandı. Oysa Tarım Bakanımız daha geçtiğimiz gün açıkladı. Dedi ki hiçbir stratejik ürün, tarım ürünümüzde arz sıkıntısı yaşanacak durum söz konusu değil. Başta hububat, baklagiller ve yağlı tohumlar olmak üzere bu ürünlerin arzında herhangi bir sıkıntı söz konusu olmayacak. O halde bu fiyatlar niye artıyor? Ayrıca arzın düşmesi fiyat arttırması için bir önemli sebep midir? Yani bir önemli unsur mudur? Bunlar netice itibariyle halkın mutfağına, tenceresine göz dikmiş uyanıkların yaptığı işler. Çünkü depolarda, halde, market raflarında veya pazar tezgahlarında bulunan ürünlerin fiyatlarının arttırılmasının başka bir izahı yoktur. Bu vurgunculuktur, fırsatçılıktır. Halkın tenceresine el uzatmaktır. Bununla ilgili olarak Tarım Bakanlığımız Ticaret Bakanlığı ile işbirliği yaparak gerekli incelemeler sonucunda failler kimse tespit etmeli, Cumhuriyet Savcılıklarına da stokçuluktan, fiyatları etkileme suçundan ötürü onları şikayet etmeli, e, suç duyurusunda bulunmalıdır. Ayrıca idari para cezası verilmesinin yanı sıra en büyük etki de tüketicilere ifşa edilmeleri, bu vurguncuların kim olduklarının vatandaşlar tarafından da öğrenilmesinin sağlanmalıdır. Tüketiciler dikkatli olmalı. Bu tür ürün fiyatlarını arttıranları derhal Ticaret Bakanlığı'nın Alo yüz yetmiş beş tüketici hattına şikayette bulunmalıdırlar.